İyi akşamlar değerli ve aziz Türkmeneli Televizyonu izleyenleri. Bir Mr. Mikrofon programına hoş gelipsiz, safada getiripsiz. Bugün hardayıq, bugün Ahmet Ağa'da Balıkçılar Sokak'ındayıq. Burada güzel tapmacalarımız ve güzel atasözlerimiz var. Soruq milletten, kalın bizimle. Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Ne desen?
İyisen sağ olasın, var olasınız.
Gözüm güzel tapmacamız var sorak senden.
İnşallah.
Tapmacamız diri. Bir şeydi elimizi iki gözüne vursak kör olmaz. Nedir o?
Elimizi iki gözümüze vursak kör olmaz.
Ha vallah.
Vallahi tapanca zayıfım ben doğrusu.
Zayıfsan?
Ha vallahi.
Sen biz ol.
Yani zayıf olsam daha iyiydi.
Zaten sen bizsen.
Beklersin zayıf olalım sonra.
Ya baba yok.
<laughs> Vallahi daha iyiydi.
Haydi o bir tapmacanı sorum senden. O bir tapmacamızdır. Bir şey var. Alan özün görer. Ama giren özün görmez. Nedir?
Alan özün görer.
Ama giren görmez.
Giren görmez. Asbaptı.
Nasıl baba?
<laughs> Ne bileyim asbap.
Şort ne?
Kör. Ne bileyim. Kafın kafın.
Ben sana bilsen. Ha, kopya gel sen.
Ha, kahve var. <laughs>
O kim idi? Kim idi? Kim idi? Sen idi o? Ömer de adı.
Ha, Ömer tutun koymuş.
Ömer sende indi işlerim eks murabba. Bas sabır ele bana.
Bir şeyden.
Batıda?
Ha, yani şeyde tapmacada kualtıdır.
Sen kolda. Ya vallahi.
Vallahi tapmaca Allah vakil bilmem onu insan. <laughs>
Gözüm sana çok teşekkür ederim. Güzel armağanımız var tabak şirketi bunu vererek sana.
Sağ olasın, var olasın. Memnunum sizden. Allah ömrünüzü uzun etsin. Ramazanımız mübarek olsun. Hayırlıkta inşallah.
Çok sağ ol habibi. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Gözüm güzel bir tapmacamız var sorak senden. Tapmacamızdır. Bir şey elimizi iki gözüne bıraksak da kör olmaz. Nedir o?
Vallahi bilmirəm.
Sen balıksan, balığın neçə kalbi var?
Bəli. Bir.
Harda, sağda, soldadır.
Baş yandan.
Baş yanındadır.
Bəli.
Balığın kalbi başındadır.
Yo yani kendi o yani ona yakındı.
Ya balığın kalbi başına yakındı.
Ha.
Yok baba yok.
Vallah.
Vallahi bunu ben bilmirdim.
Bəli.
İyiydi o bir tapmacanı sorum senden. O bir tapmacamızdır. Bir şey var, alan görer özün. Ama giren görmez özünü, o nedir?
Kafin.
Vallahi taptı. Aferin sana.
Sağ ol.
Ey atasöz soram, ben soram sen benim tamam özün. Atasözümüzdür, daş yerinde
Daş yerinde vallahi bilmirəm.
koy ben sözümüzü. Daş yerinde ağırdı.
Daş yerinde.
Nedir bunun manası? Açıklayayım sen çok sen bilirsen özün.
Vallahi açıqlasa özün güzel.
Dir daş yerinde ağırdı. Mesela bir tane yanına gitti, baktı bir kere üzvü ağır baktı, iki kere ağır baktı, daha gitme yanına, daş yerinde ağırdı.
Bəli.
Tamam?
Bəli.
Rəhim sen. Gözüm, biz senden çok teşekkür ederiz.
Hayır, xoş geldin.
Güzel armağanımız var tabak şirketi. O armağanı verək sana.
Teşekkür ederim Tabak Şirketimize, bir de sizlere geldiniz, mıntıkamıza teşerrüf ettiniz.
Yani çok teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba gözüm.
Ne desen?
Sağ olasın.
Balığın kilosundan ziyade.
9000'e.
Yok baba yok.
Ha vallahi.
Ne kaldı? Yani 5000 daha bir kilo et alasan.
Vallahi işte daha ne de böyle oldu.
Ne yığılısan?
Vallahi balık bu oldu ne de.
Balık oldu. <laughs> Çevar oldu. Gözüm güzel tapmacamız var sorak senden. Tapmacamızdır. Bir şeydi elimizi iki gözüne koyarak kör olmaz nedir?
Balıktı.
Balık.
<laughs>
Bunu bir şey hıyala balık yanındadır. <laughs> Hayatı balık anlayıp.
Balık ha.
Yok.
Yok.
Yoktu.
Gelmiyor. İşlem.
Gelmir.
İşlemir.
İşlemir.
Ha vallahi.
<laughs> İyiydi. O bir tapmacanı sorum senden. O bir tapmacamızdır. Bir şey var alan görer özün, giren görmez özün. Nedir?
Asfaltı.
Asbab, traksot, kaboy, pantur ne?
Kamis olsun da.
Kamis?
Ha.
Yok galatı.
Vallahi.
Bir şeyi neyden kesesen?
Makastan.
Makasta ne var?
Makasla dil var kesin.
Makasta dil var Ali. Ver özü koy gidelim. Gel buraya gel. Gel buraya hareket sen. Ne?
Bitmedi.
Sen ne sen bitirak?
Vallahi kefudu.
Kef sağ. Ne sorum sana bilmiyorsun habibi.
Vallahi bilmiyorum sualları zahmet ne de.
Ne zahmet? Direm sana bir şey var elimiz ki gözde koyarıq. Kör olmaz. Nerede o? Makası neyi var elimiz koyarıq içine?
Şey bu 50 50.
Ali.
Ha.
Vallahi zahayet.
Hayat.
Gözüm çok sağ olasın.
Emret.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Gözüm güzel bir tapmacamız var sonra senden. Tapmacamız dire. Bir şeydi elimizi iki gözde koyarıq kör olmaz nedir?
Mankas.
Küçük makas, büyük makas.
Aynen.
Aynen.
<laughs> Aynen.
Vallahi taptı. Eydi. O bir tapmacanı sorum senden. O bir tapmacamızdır. Bir şey var alan görer giren görmez. O nedir?
Alan görer.
Giren görmez.
Kafin.
Vallahi taptı. Aferin sana.
Sağ ol.
Eydi atasöz sorum sana. Ben sorum sana tamamlar. Dire daş yerinde.
Ağırdı.
Daş yerinde ağır. Nedir bunun anlamı nedir?
Vallahi bilmem. Bes habeleyiz.
Yani nerede bilsem, atasözü bilsem manası bilmişsen.
Bilmem. Bes taş yerinde ağırdı.
Bes bunca?
Ha vallahi.
Biz sana çok teşekkür ederiz. Güzel bak. Ali balık görmüyorsan. Gel olan armağan ver gel. Kardeşim armağanı ne demek var?
Sağ ol. Memnun şirket tabaktan. Memnunuk. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Eyvallah. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. اكو فد شيء نخلي اثنين اصبع على عينه وما يصير عمى، شنو هو؟
اصبعين على عينه ما يصير عمى.
ما يصير عمى.
بلاك مال سويتش.
لا.
طيب يعني
نخلي اثنين اصبعنا هاي اصبعنا، لا لا هذا وهذا نخليه على عينه ما يصير عمى.
طيب يعني كيف توضح لي شوي، تقرب لي يعني؟
يعني فتشي من شغلة القماش.
ها، المقص.
مقص. زين، اكو حزورة رقم 2 يقول اكو فتشي اللي يشتري يشوفه، اللي يلبسه ما يشوفه.
والله الجواريب.
يلا مناك مناك شنو؟
الجواريب.
جواريب؟ شوف جواريبي.
الجفن.
شوفه.
صحيح.
عافية والله لقيته. انت كوبيا مو؟ يلا يلا. يعني احنا ممنونين من عندك، عندنا لك هدية مقدمة من شركة طبخ نعطيك إياها.
رحم الله والديك، على راسي، شكرا.
Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Bir şeydi elimizi iki gözle koyarıq kör olmaz nedir?
Makas.
Vallahi taptı özün. Kopya aldı mı?
Yok vallahi.
Evet. O bir tapmacanı sorum sana. O bir tapmacamız dire bir şey var alan görer özün ama giren görmez özün nedir?
Kafındı.
Güzel. Atasöz sorum sana. Ben sorum sana tamamlı özün. Atasözümüz dire daş yerinde.
Ağırdı.
Allah bir de biraz bu programı sen takdim eleyim ha. Hakkını bildi. Gel buraya gel. Gel buraya. Allah.
Sen
Yalla sor.
sor.
Ne sen?
Hayatım sen.
İyisin inşallah.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Ne de görse programımızı?
Çok güzel görürük valla. Ben sıramında Altın Köprü'deydik. Biz Altın Köprülüyük. Ha, başladık yol güzel çıksan, gabete gelipsen.
Ha valla oradaydı.
Çok hoş gelipsen. Keşke görseydik orada bayi misafir ederdik, koymazdık gidesen.
Buyur sen. Zaten orada benim yerimdi yani siz orada misafirsiniz.
Eyvallah, başımız üzerine gelipsen.
Başı var.
Sağ olasın.
Çok sağ ol gözüm benim. Abim biz senden çok teşekkür ederiz. Güzel bir armağanımız var Tabak şirketinden. Armağanı verek sana.
Çox məmnunuz proqramımıza inşallah.
Affedersin. Gözüm çok sağ ol.
Yalla Allah razı olsun. Yalla.
Çok sağ ol.
Çox məmnunuz proqramımıza. Əliniz var olsun. Sağ olasın.
Hüseyin ne demesin? Arkadaşlar bizden ayrılma. Evet değerli Türkmeneli televizyon izleyenleri, bugün de Mr. Mikrofon programının sonuna geldik. Tabii ki burada güzel tapmacalar ve güzel atasözler sormuş idik. Sorduk dedik bir şey elimizi iki gözle koyarıq, kör olmaz. O da tabii ki ben kastı. Onun yanında o bir tapmacanı sormuş idik, sordu dedik. Bir şey var, alan görer, giren görmez. Tabii ki o da kafin de Allah kimseye göstermez. Vallahi hepimiz görürüz. Ece kısmetimiz de olsa tabii ha. Onun yanında güzel bir atasözle sorduk dedik. Taş yerinde tabii ki ağırdı. Aynı zamanda Tabak şirketinin armağanlarını dağıttık. Bir de hatırlatağın bayramın ikinci günü inşallah finalda güzel bir canlı yayınımız olacaktı. Bu ağır armağanları dağıtarıq. Bugünlük Mr. Mikrofon bu kadar. İnşallah, inşallah görüşmek üzere Mr. Mikrofon. Eyvallah.